Hem gençlerimizin bu olanaklardan yararlanması, sanatsal yeteneklerini ortaya koymaları, sanata olan ilgi ve meraklarının artması, hem de ilçemizin hem ülkemizde hem de bütün dünyada tanınırlığını ve bilinirliğini arttırmak amacıyla Hikayem Darıca'da buluşuyor teması, temasıyla temalı e, Darıca Birol Güven kısa film yarışmasını başlatmış bulunuyoruz. Sinemaya gönül veren, bütün gençlerimizi bir araya getiren, onlara ilham veren ve gençlerimizi usta sinemacılarla buluşturan kıymetli bir yarışmanın ilk tohumlarını atmış olduk. Bu yarışmaya otuz iki, bu yarışmada otuz iki eser değerlendirildi ve e, bu eserlerin arasında biraz sonra tabii ödül töreni gerçekleşecek. Ben bu yarışmaya katılımlarınızdan ve gerçekleştirmiş olduğunuz çalışmalardan dolayı siz değerli gençlerimizi ayrı ayrı tebrik ediyorum.
Darıca'mızın çocukları çok kıymetli, çok değerli, çok da yetenekli. Bunun için bir rol modelimiz var. Birol Bey gibi bir rol modelimiz var. İnşallah bütün gençlerin de idolü olan Birol abimizin de bizlere açmış olduğu bu özellikle kültürel etkinlikler, sanatsal etkinlikler noktasında Darıca'yı üç buçuk yılda, ki bunun iki yılını pandemiyle mücadele diye varsaysak, çok ileri bir noktaya kadar getirdik. Bugünümüz dünümüzden daha öndeyiz, yarınlarımız çok çok daha önde olacak. Darıca'yı biz marka şehir yaparken aynı zamanda kültürüyle, sanatıyla, turizmiyle, günübirlik turizmiyle, platolarıyla gerçekten İstanbul'un hemen yanı başında bir cazibe mer- merkezi haline dönüştürmek gibi bir hayalimiz var. Bunlar imkansız şeyler değil. İkincisini düzenleyeceğiz önümüzdeki yıl. Sonrası yıllarda daha nice bunu inşallah geleneksel hale dönüştürüp Darıca'mızın o cevherlerini sokaklardan bulup belki de tiyatroya, sanata, sinemaya kazandırmak adına bizler de kaymakamlığımızla beraber elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimizi ifade ediyorum. Sinema severlerimize, bizleri yalnız bırakmayan tüm Darıcalı hemşerilerimize tekrardan teşekkür ve minnetlerimi sunuyorum.
O bir Darıca sevdalısı, birçok yaptığı projede Darıca'ya yer veren Birol Güven'i güçlü alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Buyurun efendim.
Kendisi çok önemli bir müzik adamı, çok önemli bir aranjör. Aydın Sarman'ı sahneye davet ediyorum. Alkışlarınızla buyurun hocam. Müziklerini çok seviyorum. Ben özellikle belirtmek istiyorum. Bizi güldüren karakterlerde gördük ve son olarak da seksenlerde Ahmet, Ahmet karakterine can veren Şoray Uzun'u güçlü alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Dijital uygarlık çağına giriyoruz, girdik. Bu çağda dünyanın en güçlü ülkeleri içerik üreten ülkeler olacak. Şu anda dünyanın en güçlü ülkesi Amerika. Neden? Çünkü Netflix'i Amerika üretiyor. Disney'i Amerika üretiyor. Twitter'ı Amerika üretiyor. WhatsApp'ı, Instagram'ı, Snapchat'i, kullandığımız her şeyi Amerika üretiyor. Eğer, eğer biz güçlü bir ülke olmak istiyorsak, eğer bu yüzyıl Türkiye yüzyılı olacak diyorsak biz içerik üretmek zorundayız. Çünkü içerik artık bağımsızlık meselesi olacak dünyada. Peki biz içerik üretmeye nasıl başlayacağız? İşte başladık. İçerik üretmeye başlamanın en güzel, en kesin yolu kısa filmdir. Kısa filmler hikaye anlatırlar. Bütün dünyadaki içeriklerin temeli hikaye anlatmaktır. O yüzden burada yapılan şey bizim zannettiğimizden, uzaktan göründüğünden çok daha önemlidir. Hele böyle bir yarışmanın ilkini yapmak hepsinden daha zordur. Biz bunun ilkini yaptık ya, bu yarışmaya kırk iki tane film başvurdu ya, ben elimden gelse hepsine ödül vermek isterim. Çünkü bu kırk iki film bundan sonra yıllarca yapılacak bir festivalin temellerini oluşturdu. Bu, bu bir, yani bu yıl burada bir kar topu yapıldı. İnşallah bu kar topu çığa dönüşecektir.
Tüm katılımcılar ödülü hak ediyorlar. Bütün filmleri keyifle izledim. Oyunculuklara, teknik kısmına hiç bakmadım. Hepsinin duygusu çok güzeldi. Fonda Darıca'nın olması bir Fahri Darıcalı olarak çok büyük keyif verdi. Bu gecede de olmak çok keyifliydi benim için.
Bu çok gurur verici. Sevgili Şoray'ın dediği gibi bizler artık Darıcalıyız. Ben tüm katılımcıların ve bu işe destek verenlerin hepsinin önünde saygıyla eğiliyorum.
Ben çocukluğumdan beri sizin filmlerinizi izliyorum. Çok seviyorum. Ee, çocukluğumdan beri size sarılmanın diye hayalini kuruyorum. Eğer izin verirseniz size gelip sarılmak istiyorum.
Size sarılmak istiyorum. Tabii buyurun. Sadece bir kişi bütün salonu temsilen.
Evet, ikinci olan filmimizin adı Terapi. Yönetmen Çağla Gülbak.
Olan filmimiz Kumralı.
Ve yönetmen Umut Yıldız.
Biraz geri gelebilir miyiz arkadaşlar?
Evet, kadraja sığmıyorsunuz, çok kalabalıksınız.
Efendim buradayız.